Kardeşim, burada olan kazaların sebebi birincisi yol böyle parklı arabalar ve mallar. Aradan çıkan insan sol taraftan gireni göremiyor. Görmek için de çıktığı zaman soldan gelen de hızlı, kafisi yok, hızlı geliyor. 90, 110. Ondan sonra bu şekilde kazalar oluyor. Bu devamlı oluyor. Buraya ne Şehircilik baktı, ne valilik baktı, ne belediye baktı. Bir oy için bilmem ne biri bir şey demesin diye kimse seslenmiyor. Ondan sonra böyle kaza oluyor. Yetkililer bunlara bir yer atsın yani. İlla biri ölmesi mi lazım?
Siz kazayı gördünüz mü? Siz kazayı gördünüz mü?
Görmedim ama tahmin ediyorum yani. Biri aradan çıktı, biri yukarıdan vurdu. Olay bu. İlla biri ölmesi lazım yani. İlla bir kast yapılması için veya yolun boşaltılması için. Yayalar yoldan yürüyor bak. Kaldırımlar hepsi dolu bak. Çek çek. Her tarafı çek. Kaldırımlar hepsi dolu.
Sizin talebiniz nedir?
Kaldırımların boşaltılması. Yetkililer de görevini yapsın. İlla biri ölecek. Teşekkür ederim.